Şimdi bildiğiniz gibi sezonun ilk devresinin son maçına çıkacağız bu hafta. Şu anda kulüp olarak, seramiksan olarak hedeflediğimiz noktada gidiyoruz. 12'de 11 yaptık. Tabii ki ilk devreyi de güzel bir şekilde kapatmak istiyoruz. Galibiyetle kapatmak istiyoruz. Bu hafta da bildiğiniz gibi Manisa Büyükşehir Belediyesi ile oynayacağız. Manisa derbisi açıkçası. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Manisa çok iddialı bir takım kurdu bu sene. İlk sene olmasına rağmen ikinci ligde. Bu anlamda bu güzel müsabakaya Turgutlu halkımızı, spor severleri, herkesi davet ediyoruz. Güzel, heyecanlı bir müsabaka olacağını düşünüyorum. Tabii ki bizim yine hedefimiz galibiyet üzerine. Galibiyet almak için sahaya çıkacağız. Hazırlıklarımız bu doğrultuda devam ediyor. Desteğini taraftarların bizden esirgemeyeceğini düşünüyorum. Herkesi bu maça, bu heyecana davet etmek istiyorum sizler vasıtasıyla. Umarım güzel bir galibiyetle ilk devrenin son maçını galibiyetle kapatarak ikinci devre hazırlıklarımız, devre arası hazırlıklarımız daha güzel bir şekilde, moralli bir şekilde geçmesini diliyoruz. Herkese sizler vasıtasıyla iyi yıllar diliyorum. Bu senemiz de bitiyor, 2015 yılı, 2016 yılı herkese sağlıklı, mutlu, sağlıklı, mutlu ve güzel bir yıl diliyorum. İkinci devre inşallah her şeyini istediğimiz gibi, düşündüğümüz şekilde devam edecektir. Adım adım, emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. İnşallah sonu da iyi olacaktır.